Ne? Öldü mü? Hay Allah ya. Çok da değerli bir adamdı Halil amca. Ya, ya ne diyeceğim? Onun bir evi vardı karşıda. Hmm, ya hep bu ev senin derdi bana. Bana bir şey bırakmadı mı? O hayırsıza zırnık yok mu dedi. Ne yaşadı maşallah ya. Ya bana bak. Prostatı falan yok mu onun hala? Ee, ne yapalım? Ölenle ölünmüyor. Hadi canım, hadi, hadi. İyi, ölünce haber edin. Tamam.
Sakinledi mi abla? Ha?
Aman da bebişim, hoş mu gelmiş, sen mi geldin?
Sümüklü bir şey soruyoruz değil mi?
Ya teyze annem odasında.
Ben teyzenin yancısı oldum. Her zaman birlikteyiz yani.
Ne? Gidici misin Haşim amca? Vah, vah, vah. Bugün yarın hem de. Acele gidiyorsun yani. Dur Haşim amca sen gitmeden ben seni bir ziyarete gelip göreyim diyorum. Hem sana da moral olur. Hangi hastanedesin? İyi. Ne getireyim sana gelirken Haşim amca? Olur. Tüh, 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 tüh.
Ne oldu baba?
Ya bizim bir dıdısının dıdısı Haşim amca vardı ya.
Dıdısı kim?
Onların soyadı o.
Haşim dıdısı.
Ya hani şu havuzlu villası olan.
Çakal.
Oha, bizim zengin akrabamız mı var?
Sen ne diyorsun oğlum? Adamın dişleri bile altındandı ya.
Ya işte hastaymış, gideceğim diyor.
Yani?
Üzülme tamam mı? İyi olacak.
Ya kızı bırak. Allah Allah. Yani siz şu hazırlanın, hasta ziyaretine gidiyoruz.
Öf ya, en sevmediğim şey ilaç kokusu, kolonya, terlik.
Ayıp ama Muratçım. Yani akraba o önemli. Biraz saygı, saygı.
Derya kızım sen git o Defne'nin o kötü kıyafetlerinden birini giy üstüne. Haşim amcan ölüyormuş, onu ziyarete gideceğiz.
Aa, tam ne alakası var kıyafetle? Ha yoksa baba beni Haşim amcadan mı kıskanıyorsun?
Boş konuşma kızım, ne diyorsam onu yap. Çocuklar siz de böyle üstünüze yırtık pırtık şey, bir şeyler giyin eskilerden, tamam mı? Ama annenize söylemek yok.
Ben giymem pırtık pırtık şey. Yeter yani.
Öyleyse gelmezsin küçük hanım.
Bir dakika baba. Karım yoksa ben de yokum.
Ya tamam. Karın dışarıda bekler öyleyse. Çocuklar unutmayın. Çok fakiriz, çok, tamam mı? Ona göre davranacak herkes. Hadi dükkanda görüşürüz.
Hadi abla.